Arkadaşlar, AK Parti kuralları belli, son derece sağlam kurallar ve kurullar zemin oturmuş bir partidir. Farklı kanaati olan, ola ki birbirleriyle farklı düşüncelere sahip bütün arkadaşlar bu kurullarda, bu zeminlerde görüşlerini dile getirebilirler. Bu görüşleri tartışmaya açılabilir. Atılacak adımlar varsa da hiç tereddütsüz atılır. Bu demokratik parti içi demokrasi dışında her türlü görüşe açık olan bu anlayış dışında çok kuvvetli bir parti disiplini de vardır. Geçmişte 13 yıl içinde çok ciddi testlerden geçmiştir bu parti disiplini ve hiçbir zaman da bu disiplinden feragat edilmemiştir. Dün yapılan her iki açıklamada hem partimizin kuralları ve disiplini açısından hem de ortak siyasi kültürümüz açısından yanlıştır. Dün Sayın Bülent Arınç'la açıklama sonrası bir araya geldik. Kendisiyle konuştuk. Bu konuda kendisine de kanaatlerimi ifade ettim. Bugün de Sayın Melih Gökçek'le görüşeceğim. Gerekli uyarılarda bulundum, bulunacağım. Şunu da bir kez daha ifade etmek isterim ki ayrıca Genel Başkan Yardımcımıza da gerekli talimatları verdim. Herhangi bir şekilde bu kritik dönemde seçimlere giderken partimizi ve partimizin kitle nezdindeki itibarını sarsıcı polemiğe giren kim olursa olsun parti disiplin kurullarını işleteceğiz ve gerekli disiplin işlemlerini yapacağız. Kimsenin bu konuda ayrıcalığı yoktur. Çok açık bir şekilde ifade ediyorum. Türkiye son derece önemli, geleceğe belirleyici bir seçime doğru gitmektedir. Bu açıdan partimizin ben bugün yarından itibaren de genel merkezdeki aday adayları çalışmasını sürdüreceğim. Önümüzdeki 10 gün içinde zaten sürekli genel merkezde olacağız. Bu çerçevede <clears throat> Genel Başkan Yardımcıları MYK ile de gerektiğinde görüşürüz. Ama dediğim gibi bu andan itibaren parti disiplinini, partinin itibarını zedeleyici mahiyette yürütülecek her türlü polemik gerekli işlemlere tabi tutulacaktır.
Ensonhaber.com.